Biz ilk defa kendi sahamızda mağlup olduk. Yani bu e, tabii ki bugüne kadar mükemmel şekilde geldiğimiz bir şeydi. Eğer biz bu maçı biraz seyircili oynayabilseydik bu maç çok daha farklı olabilirdi. Bir yönü bu. İkinci yönü de e, şanssız bir gün yaşadık o gün. Hem bir maçın başı son on iki dakika diyelim. Hem kaçırdığımız penaltı, hem o anda kaçırdığımız goller, işte direkten dönen top. Onlardan bir tanesi zaten gol olsaydı o maç çok farklı bir maç olacaktı. Zaten ondan sonrasında yine biz baskıyı ele aldık ama beklemediğimiz bir anda gol yedik ama önemli değildi. Biz onu ikinci yarı telafi ederdik. Ve oynadık da, iyi de oynadık. Ablukaya da aldık. Kanatlardan da gittik. Her yerden gittik. Bir türlü gol atamadık. Son pasları değerlendiremedik. Ama yani bu kadar ucuz bir penaltı verilmemesi gerekiyordu. Ben hakem arkadaşa da söyledim. Yani böyle bir penaltı yok. Ama Sivasspor'a olunca maalesef penaltılarını vermiyorlar ama penaltı verildiği zaman da rahatça verebiliyorlar yani. Ee, onun için ona çok üzüldük. Yani öyle bir penaltı yok yani. Öyle bir faul, öyle bir küçük bir faulü penaltıyla değerlendirmek doğru bir şey değil yani. O da bize çok büyük bir haksızlık oldu. Ama maalesef bir konuşan, eden veyahut da Sivasspor'u bu konuda savunan kimse olmuyor. Yani geliyor, geçiyor, gidiyor yani öyle. Yani biz bir maçı çevirmek için her şeyi yaptık. Yani nasıl Konya'da yaptıysak burada da aynı şekilde yapmaya çalıştık. Ama dediğimiz gibi hem kendi e, şeylerimiz, işte kaçırdığımız goller, işte o penaltıyı kaçırmamız bizim için çok büyük bir dezavantaj oldu. Eğer onları atabilseydik, o iki tanesi gol olabilseydi o maç çok farklı bir maç olacaktı. Ya futbolun içinde de bunlar yaşanıyor ama hakemlerin yaptıklarını hiç kabul etmiyorum ben. Biz hiçbir hakem hatasından maç kazanmadık. Ama hakem hatalarından çok maç verdik. Onlardan bir tanesi de bu maç işte. Yani e, <clears throat> tabii burada şeyi kesinlikle küçümsemiyorum. E, Kayserispor'da olağanüstü şekilde mücadele ettiler durumlarından dolayı. E, o da var tabii ki. Ama bizim de kaçırdığımız goller var. İşte dediğim gibi de ilk on dakikada işi bitirebilirdik rahatça. Şimdi e, şu andaki konumumuzu koruyoruz biz. Ama e, Kasımpaşa maçı çok çok önemli oldu. Final maçı gibi bir maç oldu. İnşallah birkaç tane sakatımız, sakatımız var. Onlar da düzelirse e, tam kadro inşallah oraya gideceğiz. Ve oradan da puan ve puanlarla döneceğiz. Dönmemiz de gerekiyor yani mutlaka e, Kayseri maçını telafi etmemiz gerekiyor. Kolay bir maç olmadığını biliyoruz. Çünkü Kasımpaşa hem benim tanıdığım bir takım hem de yani son haftalarda gayet iyi gidiyorlar. İşte bizdeki yanılgı şuydu. İnsanlardaki yanılgı e, bizim fikstürümüze bakıp Bizim maçların kolay olduğunu düşündüler ama öyle değil. İşte görüyorsunuz, Trabzon da kaybedebiliyor, biz de kaybedebiliyoruz. Çünkü can derdinde olan takımlar daha iyi konsantre oluyor, daha çok iyi mücadele ediyor. Sürpriz sonuçlar alabiliyorlar. Onun için öyle maçlar bence öteki maçlardan daha zor. Daha dikkat etmek gerekiyor. Ve Kasımpaşa'da bizim çok dikkat etmemiz gereken ve mutlaka oradan puan ve puanlarla dönmemiz gereken bir maç. Bütün arkadaşlar bunun farkında. Bütün arkadaşlar üzgün maçtan dolayı, Kayseri maçından dolayı. Çünkü iyi bir avantaj yakalamıştık. Ama sadece avantajımızı yitirdik. İddiamız devam ediyor ve onu da inşallah İstanbul'da devam ettireceğiz.